Yatağa da o kadar kızdık Nedim ama nasıl rahat, nasıl rahat anlatamam. Kuş tüyü gibi. Kıyamam. Boynun falan tutuldu mu acaba senin? Kuş tutulsa da hissetmezsin sen zaten. İyi misin kocacığım? Gir. İyi misin ha? Aa, ben dün giydirdiklerimi giydirmişim. Dikişlerim ağrıyor da biraz. Kıyafetlerini versem sen giydirir misin?
Giydiririm tabii. De önce seninle bir konuşsak.
Ben söyleyeceğim her şeyi söyledim sana.
Ya sen oyuna geliyorsan? Ya sen o kadının oyununa geliyorsan da ablana düşman oluyorsan?
Kardeşimle konuşmak istiyorum.
Olmaz Cemre Hanım, giremezsiniz.
Hayırdır? Ne oluyoruz?
Ablan yasaklı, eve giremezsin.
Ulan bir gece Damla Hanım'ı kankisinin doğum gününe götürdüm. Gene ne yasağı ben anlamıyorum.
Agah Bey'in talimatı öyle.
Ne yaptın kız yine? Ha?
Taktı. Taktı Şeniz Hanım bana. İçeri girip Ceren'le konuşmam lazım. Yardım et bana.
O kokoşu benden uzak tut, ben bile tırsıyorum ondan artık. Yok.
Civan, ben senin ablanım. İçeri girmem lazım. Konuşmam lazım diyorum, almıyorlar. Ablanı mı dinleyeceksin, onları mı?
O yemez şimdi, gel. Şurada bekle, şurada. Köşede. Lelo!
Efendim?
On numara kupon yaptım ha. Sana bir şey diyeyim mi? Parayı bu sefer kesin indiriyoruz. İçeride.
Kesin sağlam diyorsun yani.
Tabii canım, manyak mısın? Ne yapıyorsun?
Eyvallah, sen nasılsın?
Hiç değilse bir şans ver ablana. Oturun doğru düzgün bir konuşun. Bir dinle bakalım ne diyor.
Giydir.
Aman ya aman.
Agah'cığım yani... Yatakta öyle dönüp durdun ki beni bile uyutmadın.
Şeniz, Allah biliyor ya, o gelinin gözündeki kirpiğe itimadım yok benim. Ağzı çuval maşallah. Laf bitmiyor. Büyük büyük konuşuyor öyle işte. Ağzımı açıp tek kelime etmiyorsam karnındaki masuma dua etsin. Hemşire de hiç anlamış değil. Hiç. Aklım almıyor. Neden, niye yaptı ki şimdi bu kız bunu? Arkadaşı kanadıyla gelip itiraf etmese.
Senin burada ne işin var ha? Senin bu eve girmen yasak.
Yasağınızı çiğnedim gitti. Dua et. Seni ayağımın altında çiğnemiyorum.
Bak görüyorsun değil mi anne? Görüyorsun benimle hala nasıl konuşuyor. Bir de bana affet diyorsun. Bir de bunu affet diyorsun.
Seni Allah affetsin be.
Cemre gel kızım.
Hiçbir yere gitmiyorum. Kimse inanmasa da biliyorsun sen ne yaptığını. Yüzleşeceksin yaptığınla.
Bu delirmiş ya. Bu kafaya yemiş ya. Düşünmüş, taşınmış. Şeniz Hanım'la biz ona oyun kurmuşuz. Böyle karar vermiş çünkü.
Karnında bebek var senin, bebek.
Yeni mi aklına geldi benim bir bebeğim oldu?
Benim değil. Senin aklına gelsin. Yaptığın her kötülükte aklına gelsin. Bile isteye yaptığın her kötülükte, çektirdiğin her eziyette aklına o masum bebek gelsin. Utan be, utan benden değil. Karnındaki bebekten kork.
Götürün şunu, götürün.
Allah o bebeği senin kötülüklerinden korusun. Bırak. Tövbe et. Her gece tövbe et. Yaptığın kötülüklerin cezasını Allah senin bebeğinden çıkarmasın.
Sus! Sus diyorum, sus, sus.
Bırak.
Seher Hanım! Kızlarını zapt et. Ya da ben topunuzu zapt etmeyi bilirim. Torun yüzü göremezsin. Yeter be!
Sus. Sussun. Sussun. Allah'ım. Allah'ım sen o masumdan çıkarma bunları. Anne. Anne. Anne.
Anne! Anne kilitleme kapıyı anne! Anne aç şu kapıyı! Anne!
Yavrum, üzme tatlı canını. Bak daha iyi bile oldu. Agah Bey hepten verdi notunu. Hepten çekti ipini. Kız, yoksa sen dilini bebeğe uzattı diye mi kızdın?
Sus babaanne, sus. Allah aşkına sus.
Yavrum bak.
Çık! Çık babaanne, çık! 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 Git ya, git! Sen ne bakıyorsun bana oradan ya? Ha? Ne bakıyorsun? Aklın eriyor tabii değil mi? Aklın eriyor. Bana edilen bedduaları duyuyorsun, hoşuna gidiyor, içinden içinden gülüyorsun değil mi Nedim? Sen oraya nasıl geldin? Nasıl geldin tek başına?
Bence artık tamamız. Hemşirenin işi bitti.
O. O. Oraya kendi başına gelmiş. Arabasının düğmesine basmış.
İmkansız. Saçma, çok saçma bir şey bu.
Ben hiçbir şey anlamadım. Gerçekten anlamadım yani. Ben o iyileşmesin diye ilaçlarını bile vermiyorum ya.
Sen ne dedin? İlaçlarını mı vermiyorsun? Aptal! Sen ilaçlarını vermiyorsun diye iyileşiyor.
Nasıl yani o? O ilaçlar senin iğnen gibi mi?
Tut onu.
Aa.
Yok, tut onu! Tut şunu. Aç ağzını. Aç ağzını. Bu ilaçları her gün, her gece vereceksin.
Bile isteye yaptığın her kötülükte, çektirdiğin her eziyette aklına o masum bebek gelsin.
Senin demenle olmaz. Olmaz. Hareket ettiğini biliyorum dedim. Numara yapma. Bakma bana öyle. Bu yüzden seni bağlamak zorundayım, üzgünüm. İşimi şansa bırakamam. Bundan sonra her gece böyle.
Daha ne kadar kitleyeceksin beni?
Düğüne kadar bu böyle. Çünkü sen artık laftan anlamıyorsun. Olmadı. Yalvardım, yakardım, dövdüm, sövdüm. Tutamadım ben seni. Düğünden sonra ilk otobüsle memlekete döneceksin. Aysel ablanlarla konuştum. Onun yatalak kayınvalidesine bakacaksın. Karın tokluğuna çalışacaksın. Orada yatıp kalkacaksın.
Hayır.
Ben sana dedim. Üçüncüde o kapıyı kendi ellerimle kapatırım dedim.
Yapma anne. Nedim'e bunu yapma.
Hala Nedim. Nedim senin babanın oğlu mu? Kardeşinin kocası.
Hayır anne. Onun benden başka kimsesi yok.
La havle.
Onu benden başka koruyacak kimse yok. Yok.
Kapı kapandığında, ben senin yanında olamadığımda gözlerini yum, tamam mı? Kapat gözlerini. Gözlerini kapattığında ben oradayım. Yanındayım.
Çok güzel oldun.
Teşekkür ederim. Anne, babaannemin saçı makyajı bitti mi? Ondan sonra sıra sende.
Yavrum, ablan en azından düğününü.
Duymadım. Ben bu söylediğini duymadım.
Kızım, bak bir haftadır odada kilitli. Ben artık uyku neymiş unuttum. Siz beni öldürecek misiniz?
Duymadım diyorum. Ben bu söylediğini duymadım.
Ay. Ay vallahi yoruldum. Bak şu iki canlı halimle bile damatlığını ben giydiriyorum sana. Daha ne istiyorsun acaba benden? Gel. Nedim? Nedim bunların düğmeleri mi yok? Ne yaptın sen, attın mı bu düğmeleri? Ben, ben ne yapacağım? Nasıl kapatacağım Nedim şimdi buraları? Buyurun. Agah babacığım.
E hani damat tıraşı?
Ee, e, şey, şey babacığım. Hani böyle çok titriyor, kafasını tutamıyor ya. Onlar da korktular. Bir yerini keseriz, bir şey olur diye. Azıcık ucundan aldılar, değil mi?
Olur. Böyle de olur. Böyle de yakışıklı benim aslan.
Hii. Babacığım. Ay hiç gerek yoktu. Ben çok teşekkür ederim.
Hı hı. Amcam, bunlar babanın. Babanın kol düğmeleri. Hadi takalım bakalım.
Babacığım. Her şey o kadar apar topar oldu ki. Ben eşime hiçbir şey alamadım. Eğer siz izin verirseniz Nedim'in babasından kalan kol düğmelerini ben takmak isterim. Ayrıca çok ince düşünmüşsünüz. Teşekkür ederim. Lütfen. Bizim de ilk özel anımız olur değil mi aşkım?
Olur. Yakışır. Tak bakalım.
Teşekkür ederim. Hayatım. Nedim'im bak. Dur bakalım aşkım. Ay çok güzel oldu Nedim. Çok güzel oldu. Hayatım, bunu da takalım mı? Bu nedir babaanne böyle ya? Bütün İstanbul sosyetesi dışarıda lay lay lom etsin. Ben burada o yukarıdakini bekleyeyim. Oldu canım, oldu. Yok efendim neymiş? Nedim Bey bunalmasın diyeymiş. Ben daha ne kadar bekleyeceğim onu ya? Patladım burada.
Aman sus, biri duyacak şimdi. Ararım şimdi Nurten'i, getirir damadı.
Babaanne. Bak şu yukarıdakine damat deyip durma. Tüylerim diken diken oluyor zaten.
Bırak şimdi garibi. Sen düğünü düşün.
Takılacak altınları düşün.
Ah benim yakışıklı damadım, ah. Keşke annem baban da hayatta olsaydı. Başında olsaydı da bugün... Çaldır kapat Neriman. Hay seni. Ayağına indirmeden de rahat etmiyor. Bu kaçıncı... Paşam, sen konuşacak mısın bakayım? Bir şey mi söyleyeceksin Nedim Bey'im? Hadi. Söyle.
Cem... Re...
Yok. Aman ha. Cemre yok. Sakın ha. Cemre yasak. Sakın bir daha adını anma. Cemre yok. Düğün var.
Nurten! Makyajım aktı benim burada beklemekten. Resmen gelinsiz düğün yapıyorlar. Sıkıldım.
Şeniz Hanım arayacaktı zamanı gelince.
Başlatma şimdi Şeniz Hanım'ından. Bunaldım diyorum sana, bunaldım. Git getir şu yukarıdakini.